Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi burada üç harfli marketten yapacağız. Yani isim veremiyorum. üç harfli dediğimde siz anlayın işte. Yani marka veremiyorum. Verecek olsam şimdiye kadar verirdim zaten. <coughs> Şöyle komple bir tane üç harfli market yapacağım. Yani üç harfli dedi, üç harfli market dediğimde zaten siz anlarsınız. Marka veremiyorum. Yoksa reklama girer bu iş. Bende de reklam yapacak bütçe yok. E yani. Daha altmış bir abone mi neyim? Buradan da Trabzon'a selam olsun. Hadi bakalım. Lan be. <coughs> Belki bu videonun ilerleyen dakikalarında bir C P M'ye geçebiliriz. Yani Car Parking Multiplayer'a. Yani Car Parking Multiplayer ikiye de geç diyorsanız yorumlarda belirtin. Ona göre geçip geçmem. Zaten bunun için bir tane shorts da yayınladım. Ben şuradan açık cam alalım ya. Şeffaf cam. Böyle kalın olsun. Bizim olsun. Kalın olsun, bizim olsun. Şimdi şöyle yerleri maviden kaplayacağız. Ama koridor gibi bir şey de çekmem lazım benim. Bugün komple o üç harfli marketi yapıyoruz arkadaşlar. Emin olun. En iyisinden daha iyisini yapacağım. Ne demişler? En iyisi bizdendir demişler. Ben de şimdi o lafın belini kırmaya geliyor. Ay, ay. Yoruldum. Ben buraya bir tane ise şehir yapmak hedefim. Allah izin verirse, Allah'ın izniyle. Buraya bir tane şehir dikmeyi planlıyorum. Ne diyorsunuz? Şöyle bir tane koskocaman arsa var.
Şöyle büsbüyük. Daha sulara da var, düz dünya. Hadi Minecraft oynayan Sigmalar bunu bilir. Hem de her türlü bilir. Yani eğer bu dünyayı da daha yeni görüyorsanız yani gidin bir eski videolara bir göz atın. İlk video. Orada kendi evimin bahçesini yapmıştım. Kendi evim dediğim de oyundaki evimin bahçesini yapmıştım. Yani o yüzden orada hatta söylüyordum. Tanıtıyordum her yere. Şimdi gidelim bir uyuyalım. Gelin şöyle biraz etrafa bakalım. Daha uyuyamazsın diyor da. O yüzden. Görüyorsunuz mu? Daha Adanalı gibi havayı sıkıyor. Daha ne olsun? Bir silah değişimi yaparım. Hemen. Böyle. En sevdiğim silah bu. Şimdi artık yatabiliriz. Aha. Dıştan da bak görünüşü böyle. Zaten tüm her yere doldurmuş mu? Şimdi bir yerini, zeminini dolduracağız. Bir de arka tarafını kapatacağız. Bu arada. Sonra çift kapılı ya. O dediğim marketler. Onları yapacağım işte. O çift kapıyı falan. İç düzenli komple. Yakında ezan, bir iki tane ezan videosu atabilirim. Ama sesim kötü. Yani her türlü şey var. Minecraft desen var. C P M desen var. Yani din desen var. Ha? İstiyorsan sonra da ortaokula gidiyordum ben. Ortaokul matematiği de anlatabilirim yani.
Bir sürü şey var. Ama beni genellikle dayılar izliyor. Sonra gençler izliyor. Kadınlardan da izleyenler varmış. Analizlerde öyle gözüküyor. Yani erkekler yüzde altmış yedi mi ne? Kadınlar yüzde otuz üç mü? Yüzde otuz yedi mi ne? Düşün yani. Onun dışında sıfır. Allah abone olanlardan razı olsun. Abone olanlar sınavda da yüz olsun. Bari abone olma. Şu kanalı bir büyütek ya. Abone olmak zaten bedava. Ben geliyorum böyle. Kanalını büyütmek isteyen benim gibi çocuklar var. Gidiyorum onlara destek oluyorum. Abone oluyorum. Siz niye bana olmuyorsunuz lan? Ulan be. Neyse be. Bugün de dedi. Neyse sudan ayı keselim. Bakın hiç mermi harcamıyorum. Gel buraya aslanım. Çık lan dükkanımdan. Seni mermiye düzerim. Arka tarafı da başka bir şey de yaparız. Ama onun videosu bugün değil. Belki ben bu videoyu bugün yollarım da edit falan var daha. Yok yani edit yok ki. Ben bazı yerleri kesmeden direkt atıyorum. Ama bu videoda bir C P M'ye geçişimizi halletmem gerekecek. O da biraz uzun sürebilir. Yani o yüzden bu videoyu yarına kalabilir. Öyle söylüyordum. Yani bir sürü kötü yorum alıyorum. La bir çık la bir çık çık. İlla adamı süngüyü çektirteceğim bana ya. Bıçağı çektirteceğim de. Kurban bayramı gelsin. Sizin de sudaki kurban kesme alanında sudan dana mana seçeriz. Suda keseriz bir güzel. Etini de yeriz. Böyle cızbız. Nasıl olur? Mükemmel olur. <coughs> Yani. Anladınız mı arkadaşlar? Yani. Zaten herkes anlamıştı da hangi marketi yaptığımı. Ama maalesef logoyu falan yapamayacağım. Onları sonradan paylaşırım belki. Ya da paylaşmam. Belki bu bitince car parking'e geçmeden bir bir şeyler de gösterebilirim. Yani şurası maksimum kaç dakika yani. Dışını ayrı bir bölümde yapalım. İçini ayrı bir bölümde yapalım. Ne diyorsunuz? Ha bakayım be. Kaç dakika olmuş kayıt? Daha on dakika olmuş be. Yani anladınız mı? Hadi bunun bir tavanı bir beş dakika sürse deseniz. Şurayı zaten kapattık sayın. Yer bitti. Şurada camlar oldu. Daha ne? İçini ayrı bir bölümde, dışını da ayrı bir bölümde yaparız. Tamam mı arkadaşlar? Merak etmeyin, bunun içini yaptığım videoda size, size ise çekerim. Niyetim böyle kısa kısa videolar atmak da. Görüyorsunuz yani. Komutsuz bir, bir binayı yapmak ya da hadi şunun gibi bir tane stadyumu yapmak en az yarım saat alıyor. En az. O da komut kullanmadan. Komut kullansak maksimum on on beş dakika. O da maksimum yani. Düşünün. Hasta olmama rağmen size video çekiyorum. Benim kıymetim bilin. Ee. <coughs> Parmağıma bir acı girdi. Bilmiyorum valla. O marketin tavanı da böyle olsun ya. Ne yapacağım? Eski model. Bir tane market yapıyoruz. Belki de hatırlayanlar çıkar. Eskiden marketler böyleydi. O yaptığım market. Hadi böyle her yerde mavi değildi de. Bazı yerleri maviydi. Yani.
Yani bugün de çok yoruldum. Proje ödevi vardı. Ve ben bunun, hocalar bunun için bir ay süre verdi ya. Ve ben bunu ne zaman yapıyorum? Şimdi. <laughs> Ve de bir hafta sonra teslim edecek. Yavaş yavaş ben de başlayayım dedim de. Ama daha yani projenin yüzde onunda filanım. Hatta yüzde beşi yedisi filandır. Düşünün yani. Artık yarın bir yüzde yirmiye otuza çıkmayı düşünüyorum. Ama düşünce. Hadi şurayı da bitirelim. Sonradan tekrardan bir tanıtımı yaparız. Çıkarız. Hatta bugün de C P M'ye girmeyiz ya. Ya da size yeni aldığım arabalar gösteririm. Ama o zaman da video çok uzun olur. Onu da ikinci videoda da Minecraft'tan sonra bir C P M'ye girebiliriz. Görün yani bizim mekanı. <coughs> Vallahi yanıyorum ya. Yanıyorum, söndürelim mi? Tabi tabi. Çıktı ateşim indirelim mi? Tabi tabi. Bak bu sözlerin lafta kalırsa senin o tabini tabini yerim. Hani ay, daha şurayı dolduracağız. Vallahi gözlerim ağrıyor. Ciddiyim. Hani bir süre boyunca çok ince yazılara bakarsınız ya. Ondan sonra böyle bir yarım saat, bir saat kafanızı gözünüzü ağrır. Ben de sonunda onu yaşıyorum. Ciddiyim ha. Yakında bir doktora gitmeyi düşünüyorum da. Hadi güneş bitmeden bunu yapabileceğim. Hadi yaz. Hadi. Bu arada ben bir tane shorts videosunda benim yüzümü görmüşsünüzdür belki. Bir tane böyle şimdi herkes, şimdi herkes gidecek o videoyu arayacak bence. Ama aramazlar ki ya. Aramazsınız yani. Başka bir başka bir YouTuber'da olsa aradınız da ben de bir çocuk olmaz. Ama yine de söyleyeyim.
Ben bir ara Poligon'da çekindiğim fotoğraflar, videolar paylaşıyordum. Onların arasında belki görmüşsünüzdür. Ha, yaptık sayalım mı saymayalım mı? Size bırakıyorum. Oy. İçinde öbür bölüm atacağım. Bunu büyük ihtimalle bugün yayınladım. Sonra da kapanış. Yani ay bitti bak. Bitti. Zaten dünya bende. O kadar da bir şey yapmadık. Yedeğini falan almaya gerek yok. Hemen gidelim bir kendi evimize. Bu bak. Bak bak bak. Oy, Allahu Ekber. Ben böyle kaydı açık bırakayım. Siz de ne diyorsunuz? Bir yandan uyurken sohbet muhabbet edek. Nasıl olur sizce? Güzel olmaz mı ya? Ben uyuyayım, siz chatte sohbet edin. Mantıklı bence. Şimdi yeni gelenler için bir özet geçiyorum. Burası ilk yaptığım ev. Zombilere karşı ne olur ne olmaz diye. Derseniz tahta filan da ama bir sürü güçlendirme var yani. O yüzden bu arada her yer birbirleriyle bağlantılı. Evde de özellikle. Burada da küçük bir tane sığınak var. Üstünde yani burada böyle zindan gibi bir şey yaptım da ben de bilmiyorum. Ha bakın. O sığınak da burada. Çiftlik. Buğday. Yatakhane. Kapı aç. <coughs> Bu da yemekhane. Allah. Tamam. Üst tarafta da bir şey yok yani. Merak etmeyin. Ya kapatamadım. Hay ben böyle tövbe tövbe. Allahu Ekber. Bu da işte böyle. Bakın böyle. Sudan şuraya bir tane boşluk açtıydım. Kapatayım. Diyeceğiniz bu böyle ne yapıyor ya? Ben de bilmiyorum.
Bakın bunlar hep böyle modun özellikleri. Modun silahları. Anladınız mı? Aha, elimdeki silah. Şu anda bu silah. Sonra bunlar geliyor. Böyle tabancalar geliyor. Bunlar da ekstradan olanlar. Dağıttır bir şeydir. Burası da poligonumuz. Burası da işte öbür bölümlerde yaptığımız Türkiye Stadyumu. Burası zaten gelmekte olan üç harfli market. Kurban kesim alanı. Çiftlik. Burası benim kendi evim. Hatta ilk Minecraft videosunda burayı yapmıştık. Hatırlayan hatırlar. Ben artık babamla da başladım da onun için buraya bir tane ev yapmıştım bugün. Bu da orası. Yani böyle arkadaşlar. Şu araya bir düşüncelerinizi beklerim yani yorumlarda. Tüccar bir çık daha. Ya da olamalarını öldürteceğim. Şu alana, sıktığım alana bir şeyler düşünün. Sulara da olabilir ha, hiç fark etmez. Yani önerilerinizi bekliyorum. Haydi görüşürüz.